Hi guys broskies.
Arkadaşlar bugün hiç hoşnut olmadığımız bir içerik yapacağız. Biz de çok hoşnut değiliz bu durumdan.
Çünkü ikimiz de saçlarını çok seven <laughs> insanlar olarak.
İkimiz de saçlarımızı seviyoruz, değer veriyoruz ve bugün genel kültür yarışması yapacağız. Ama saç kesme cezalı. Kardeşler.
Geliyoruz. Geliyorum oğlum.
Aa, hayır.
Kaç kaç. 22 22. Oo dur bunu biliyordum.
Hangi tarihte? Bir dakika ben de biliyorum. Yine Aa, bir dakika.
Sağ olun. 1800.
Bam.
Biraz susadım da kanka, sıkıntı olmaz mı?
Kanka galiba azıcık susamışsın.
Biraz kanka.
Birazcık.
Bugün saç kesme cezalı genel.
Genel kültür.
Bir kere genel kültürümüz ikimizin de çok kötü. Bir olay anlatabilir miyim?
Anlat.
Geçen Discord'da konuşuyoruz. <laughs> Mami'ye dedim ki Bodrum nerenin ili? <laughs> Bodrum nerenin ilçesi dedim. Bodrum şehir il değil mi zaten <laughs> diyor bana.
Ben o ana kadar Bodrum'un böyle çok net eminim, hatta plakasını falan düşünüyorum. 14 müdür, 18 midir falan filan diye düşünüyorum böyle. Bodrum ilçeymiş amına koyayım.
Nerenin?
Dur. Muğla.
<laughs> Tebrik ediyorum kardeşim, öğrenmişsin.
Yeneceğim.
20 sene sonra öğrenmiş.
Yeneceğim. Hı.
Bakalım.
Şimdi yukarıda çıkacak zaten kimin kaç puanı olduğu. Daha az puanı olan saçlarının bir kısmına elveda edecek. Hani ben bu durumdan hiç memnun değilim ama.
Ben de hiç memnun değilim.
İlk cevap veren.
İlk cevap veren olsun bence.
Arkadaşlar ilk cevap veren sorunun bir puanını alacak. İki seçeneğimiz var soruda. Daha hızlı olan.
Hadi başlayalım o zaman.
Başlıyor muyuz?
Let's go. Yerden fışkırarak sıcak su kaynağına denir?
Love. Ah, ah.
Geyser. Let's go. Geyser oğlum. Geyser. Ne? Bunu nasıl bilemezsin lan? <laughs> Kafayı yiyeceğim. Aşağıdaki dağlardan hangisi volkanik dağdır?
Erciyes.
Bunu bilmiyordum bu arada.
Ben salladım, salladım.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim.
Tamamen salladım.
Gerçekten genel kültürümüz çok şey. Yani şimdi yok bu klasik TikTokçu, MikTokçu ananızı sikeyim. <laughs> Bana kötü linç atmayın diyeceğim. <laughs> Özür dilerim yani şey yapmam da.
1-1. 1-1.
1-1. Okey.
1-1.
Devam edelim kanka. Evet. Devam edelim. İlk evcilleştirilmiş şey.
Köpek.
Köpek.
Kim daha önce söyledi ki?
Ben koyun diyorum lan. Bence koyun bu soru şaşırtmalı. Hadi. Evet arkadaşlar. Mami 2 oldu.
Şurayı mı kessem? Buradan mı şöyle bir tak mı yapsam?
Ya ben gerçekten bu videoyu çekmek istemiyorum. <laughs> İptal mi etsek?
<laughs> Yok kanka, hayır.
Ama bir şey diyeceğim. Şaşırtmalı soru diye düşündüm bu arada.
Bilmiyorum.
Devam edelim kanka.
Bilmiyorum.
Göreceksin sen. Deprem büyüklüğünün süresini... Simograf.
O sismograf değil mi ya?
Evet normal sismograf da. O yani.
Ya kanka 2-2.
Tomografi şeyle ilgili.
Tomograf beyin bir şeylerini ölçüyor. Of.
<laughs> Devam kanka.
Pirinç hangi?
Yulaf.
Oğlum nasıl yulaf?
Yulaf.
Oh! Oh, bir dakika, otomatik ben kazandım şu an.
Ama oha böyle mi oluyor?
<laughs> Oğlum çeltik ne? Evet, otomatik ben kazandım. Yanlış cevap verdim. Cevap veren ya. Sen işte ilk cevap vererek risk alıyorsun.
<laughs> Doğru. Tamam. Mamicobain 3. Mamicobain 3.
Oo.
Kimleri?
Çin Seddi.
Çin Seddi.
Ben daha önce söyledim.
Evet sen daha iyisin.
Ben daha önce söyledim.
<laughs> Ya o 4 oldun.
Bir dakika kaç?
4 4 2 Mamiko Bizzat üstte scoreboard çıkacak mı?
4-2. 4-2. Aynen üstte scoreboard var.
Tamam. Devam edelim.
Katı.
Katı. Aa, kanka.
Yine ben daha önce söyledim. O fizik bilgisi.
Ya.
O YKS konka.
Hayır bak ben çok yakın söylüyoruz bu arada ama ya of kanka ya kafayı yiyeceğim.
<laughs>
Devam edelim. Okey. Aydın.
Aa, bir dakika.
Mersin'de, Mersin'de, Mersin'de. Kesin Mersin'de. <laughs> Ya Mersin'de, Mersin'de.
Kanka cevap vermeyerek kazanıyorum.
6'ya 2 kanka. Evet arkadaşlar ne düşünüyorsunuz?
Almanya.
Almanya.
Kim söyledi? Galiba ben mi söyledim?
Sen söyledin.
Aman.
Kanka yeter ya, yeter ya.
Gidecek toprak. Kaç?
Ben gerçekten hiç hoşnut değilim şu an bu durumdan. Bak nasıl mutlu mutlu ilerliyor. 20 Kasım.
20 Kasım. Ben önce söyledim.
<laughs> Ya kanka 8-2. Bir şey diyeceğim.
8-2.
Ya hiç çekişmeli bir yarışma değil. Kanka bence videonun çok sıkıcı oluyor, silelim.
<laughs>
<laughs> Bir dakika. <laughs> Devam ediyoruz. 5. 7 değil mi? 7 değil mi? 7. 7 5 ama 5. 5 5. 5'tir. 5'tir. <clears throat> İç Anadolu.
Bir dakika. Bak bir dakika. Şimdi soldan başlıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Marmara, Ege, Akdeniz, Karadeniz, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Batı Anadolu mu?
Tamam. Doğu. <laughs>
<laughs> Bir dakika. Bak Doğu da Doğu ikiye ayrılıyor olması lazım oğlum. Kanka her türlü kazandım.
Her türlü kazandım.
9'a 2 değil mi?
9'a 2 kanka.
Kanka dönersen çok komik olur bu arada.
Göreceksin. Sultan Alparslan. <laughs> Konuşamadım kanka.
Ananı sikeyim of.
Ya kardeşim Osmanlıca da. <laughs> Dur comeback geliyor.
Oo.
Comeback is real. <clears throat> Doğu. Kuzey. Kuzey ama öyle bir şey oluyor mu? Hemen değiştirdim falan.
Tamam hadi.
Kuzey.
Doğu çıkarsa olur.
Sus kanka. Bir kere de sus. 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 Sus.
Hadi.
Of. Evet arkadaşlar 10'a 3 ile ilerliyoruz.
10'a 3, 7 puan fark aralarında.
Çok çekişmeli bir <laughs> yarışmanın ortasındayız. Jüpiter. Jüpiter.
Jüpiter mi?
Jüpiter.
Aa, uydu. Ben direkt şu şey etrafta dönen uydulardan sandım ben onu.
Bu Tev.
Tema. Tema.
Tev dedim. Dur aynı anda bakalım hangisi. Tamam evet.
Ya, tema bak bu kanka.
Tamam.
Aklıma nereden geldi biliyor musun?
Ne kadar nereden geldi?
Temanın şeyi yeşil ya kanka.
Evet.
Oradan dedim doğa muğa bir şeyler.
Mantıklı. Mantıklı. İyi hadi. Hadi tema olsun. Rize.
Ya bu Rize'dir, evet bu Rize'dir yani.
Bu Rize evet.
Yani Rize'dir, Rize'dir bu.
Çaycılar ya. Evet 11'e 5. Durun geliyorum az kaldı. Kutup Yıldızı.
Kutup Yıldızı. Sen söyledin galiba.
Bilmiyorum.
Ben mi söyledim?
Bilmiyorum. Ben söyledim ben.
Sen mi söyledin?
Oh, siktir.
Nasıl lan? Aa, kullanılmaz. Kullanılmaz. Kullanılmaz yazıyor.
Yaz oğlum, yaz oğlum.
Kanka ne? Şaka yapıyorsun, nasıl görmem? Celali takvim.
Kullanmamıştır diyor.
Kullanmam. <laughs> Geldi kanka yine. Ya çok şaşırtmalı ama.
Bir bekle.
İkidir böyle kaybediyorum. Dikkatli okumamız lazım.
Oldum. Kaç oldum?
13'e 5 kanka.
13, bir dakika. Tamam.
Hadi. Gözünü sevdiğim.
Bir dakika.
Merasim değil.
İşini merasim.
Merasim şey ya, okulda merasim yapıyoruz sanki. Ne merasimi kanka?
<laughs>
Ben merasim dedim, işaretle artık bari. Ama ben böyle kendi kendime puan vermeye devam edersem tamam, susacağım.
Ya ben bir şey yapmadan kazanıyorum şu an.
Evet, özürlüyüm arkadaşlar. Marmara.
Marmara sen söyledin.
Evet.
Sen söyledin.
İlk ben söyledim. <laughs> Uzun kırılma. Gelincik. Gelincik eminim.
Hmm. Kuvayi Basıyorum.
Kuaymile evet. Bas.
Havuç.
Havuç. Sen.
<laughs>
İki kat fark var arada. Kırılma. Kırılma. Fizik kardeşim. Fizik. Denizaltı.
Denizaltı mı diyor?
Denizaltı.
Aa şey, deniz yüzeyinin altında diyor.
Evet.
Kaça kaç şu an?
Şu an 16'ya 9 kanka.
Bir dakika bak şimdi, meşe ağacı uzun büyük. Yapraklı mapraklı.
Köknar.
Köknar ne? Sen köknar mı diyorsun?
Evet, ben diyorum.
Ben de meşe diyorum hadi.
Evet.
Bence meşedir.
<laughs> Geliyoruz.
Köknarmış. Aman. Kim? Aa, hayır.
Geliyorum oğlum.
Hayır oğlum, ben saçımı seviyorum.
16'ya 16'ya 10.
16'ya 10.
Sen dur.
Oğlum bir dakika, fark kapandı.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Devam kanka. Cam kırığı. Cam kırığını çekmez mi almayayım ben? İğneyi çeker tabii ki.
<laughs> Bir dakika kanka, cam kırılması çeksin.
<laughs> Kanka. Kanka işte.
Ya kanka benim de bardağım kırıldı. Toprak al şu mıknatısı kanka.
<laughs> Okey, hiç sıkıntı yok.
<laughs>
Devam. Geleceğim zaten. Kanuni Sultan Süleyman.
Oo, Kanuni mi diyorsun?
Evet. Kendinden çok emin konuşuyorsun gerizekalı. Çok bilgin var ya. Çok bilgin var ya mal.
Oğlum bu ne?
Kıvırcık Ali'dir bu.
Emin misin?
Eminim kanka son. <laughs> Ya ben sözelci değilim kanka. Bana niye böyle sorular geliyor? Bu ne lan? Ural Altay oğlum. Ural Altay, sen rahatta kal.
Ural Altay mı? Aa.
Isparta. Kanka Burdur'un komşusu, bunu biliyorum yani.
Oo kanka ama bu bir dakika, coğrafi olarak şanslı bir durumdu bu.
Ben Burdurlu olduğum için evet bir tık şanslı bir durumda.
<laughs>
Evliya Çelebi.
Oğlum bir kanka bir cevap vereyim la. Köpek balığı. Aa!
<laughs> Oğlum köpek memeli, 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 balina memeli salak. 19'a 14 geliyorum dur. Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Basıyorum.
Bas. Yassı. Ay değildir diyor. Değildir diyor, değildir diyor. Değildir diyor. Abi bildiğim şeyi kaybettim. Bildiğim şeyi kaybettim. Biyolojim iyi benim ya.
Teke.
Teke mi?
Teke. Eminim.
Kabin.
Kokpit.
Kokpit bunun cevabı.
Kokpit. Kokpit karbon.
Bunun cevabı
Karbon pardon.
Çobanlar.
Kepenek ne lan?
Bilmiyorum. Ama eğer aklımdaki şeyse.
Bak çoban.
Evet.
<laughs> Evet.
Bak ben kanka nasıl çıkmışım?
Bak. <laughs> Çok iyisin kardeşim.
<laughs>
Ota.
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 Bu ota.
Evet.
Ota. Kaça kaç oldu oğlum, ben çok kaybediyorum.
21-17, 21-17, 4. Hadi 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 hadi. 30 olsun. 30.
Tamam 30'da bitiyor.
Tamam.
Tamam 30'da bitiyor.
Tamam hadi devam. Kaba kulak. Kaba kulak.
Kaba kulak çocuk hastalığı değil bu arada.
Kaba kulak çocuk hastalığı.
Aa! <laughs> Bir dakika, benim göt oluş şekli.
Kanka sen nezle olmuyor musun? <laughs> Ispanak.
Amına koyayım şey ya.
Ispanak.
Neydi onun adı?
Temel Reis. Temel Reis.
Şu Temel Reis.
<laughs> Temel Reis izlediğimizden biliriz kardeşim.
Bu arada. Ya kanka kaça kaç şu an?
21-19. 2 sayı oğlum nereden geldin? Nereden geldin? Let's go.
Ayı. Ah!
Deve.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Hiç kanka.
<laughs> Aklımı kaybedeceğim ya.
Takılıyorum. Evet, basmak ister misin? Haberin olsun bu arada 21'e 20 oldu dostum.
Kayı.
Evet, bu doğru. Hadi.
Muson.
Evet. Ah! Aa, hayır, muson yağış iklimi.
Aa evet diyor bir de.
Muson yağış iklimi.
Evet diyorsun bir de ya.
Muson yağış.
Ama puanı saymıyorum. Sen de evet dedin.
Asiktir. <laughs> Mum.
Doğal ışık kaynağı değil.
Evet. Hadi az kaldı.
Çalış. Çalış. Çalış oğlum.
Son 8 puanlarımız.
Çalış oğlum.
Ege.
Ege. Ya sen önce söyle. <laughs> Yanlış çıkacak. Cevap Karadeniz.
<laughs> Aynen kanka, Karadeniz. Sen git Karadeniz'e bakayım, kayalar denize dik uzanıyor mu?
Ege.
Dağlar.
Kayalar dik.
<laughs> Ege kayalar dik.
<laughs> Kayalar dik. Panda.
Lama lan oğlum, ne pandası?
Kanka ben nesli tükenen diye okudum. Kızınca tüküreni. Allah'ım yarabbim.
24'e 22. Mehmet Akif Ersoy.
Mehmet Akif.
Ben söyledim.
Arkadaşlar şimdi <clears throat> ufak bir site değişikliği yaptık. Sorular ben hileli olduğunu düşündüm. Toprak hile yapıyor, soruları ezberlemiş diye düşündüm çünkü.
Orada 3 sayı fark attın. 25-22 nerelerden geldin?
Ben hayır. Kardeşim ben siteyi değiştirdim şimdi.
Okey kanka.
Fatih Sultan Mehmet'in babası kimdir? Yıldırım Beyazıt mı?
Yıldırım Beyazıt. Evet.
Ben de 2. Murat diyorum.
Bir şey diyeceğim. Birinci Mehmet'ti bence.
Ben de 2. Murat diyorum.
Şimdi birinci Mehmet'ti. Biz salak mıyız?
2. Murat doğru. Yaz. Buradan dershanedeki tarih öğretmenime merhaba. Biliyorum hoca derste YouTube videolarımla dalga geçmişti.
Oo.
Gelmiyorum da dershaneye bir daha. Tarihten de yaptım yapacağım nete. Öğrenmişim hocam. Gel izle videolarımı, izle.
Öğrenmişim hoca. İzle hoca. Magna Carta hangi? Fransa. Fransa. Aa.
Yaz. Yaz oğlum. Yaz oğlum.
Hangisi periyodik tabloda bulunan bir element değildir?
Bir dakika. Su.
Evet su.
Su.
Tabii ki.
Su.
H2O nasıl bulunsun?
Yaz oğlum. Kaça kaç?
25-25 ya.
25 25.
Okey.
Bekle oğlum.
Hangisi doğal bir sayı?
0.
Yazıyorum hiç. Bu cevaba bakmaya gerek yok zaten.
<laughs> Emevi devleti mi diyorsun?
Emevi. Emevi. Emevi.
Var Kanunu diyeyim ben de. Zaten Emevi devleti büyük ihtimalle.
Evet. Emevi. Aynen.
Evet. 26-26 mı?
26-26 çekişmeli gidiyor.
26-26. Kleopatra hangi tarihte?
Oo dur bunu biliyordum.
Bir dakika ben de biliyorum. 74'ten ben.
72 74'tü bu arada.
Sen kaç?
72 diyorum. 74'tü ama evet hatırladım çünkü sonradan.
Hangisi Asya kıtasındadır?
Singapur.
Singapur Asya.
Singapur Asya'da.
Singapur Asya'da.
Çok kolay. Bak bazı yerlerde genellikle 27-27.
Kaç kaç?
30 olan kazanıyor. Hadi.
Küstüm Buram.
Hadi.
Oo.
Lee Harvey Oswald.
Kanka ben de Jack Ruby diyeyim.
Eminim.
Ruba'nın anısına.
Eminim ama ben bu filmini bir dizisini falan izledim kanka.
Süper Lig'inde şampiyon olmuş. Eskişehir.
Eskişehir'dir bence de evet. Hürrem Sultan.
Hürrem Sultan. Benden önce söyledim.
Evet. 28 hiç öyle yapma. Hiç öyle yapma. 28'e 28.
Ay, gidenzi.
Rena, Rena, Rena.
Ananı avradını. Kanka ben...
Ben biyolojiciyim kardeşim.
DNA.
Ne?
İlber Ortaylı.
İlber Ortaylı. Aynı anda mı dedik?
Senden önce söyledim.
Teşekkür ederim dostum.
Senden önce söyledim.
Ver puanımı.
29 28 29 28.
29-28. Hadi son.
Ne?
Tarihçilerin kutbu olarak biliyorum.
Oğlum ben atladım soruyu.
Ben direkt evet ünlü tarihçimiz deyince direkt İlber Ortaylı dedim yani. Manchester United.
Manchester United. Benden önce söyledim. 29 28 kanka. Bu ne kanka?
Oo.
Oo, bir dakika.
1876-1889.
Evet, her türlü 1800'lerde. Ben de A diyorum da cevap C yani.
Bir şey diyeceğim. Ben bu kadar gelip kaybetmek istemiyorum ya. Kanka o kadar uğraştım bak 10 sayı geriden geldim. 10 sayı.
Kolaydı.
Ya ne siktir gitme kolaydı amına.
Kanka.
Ne var?
Kanka.
Ne var? Ya bir şey diyeceğim.
<laughs> Bir dakika bir yalvar biraz.
Lütfen arkasından kes. Lütfen. Yalvarıyorum. Ayaklarını öperim.
Arkadaşlar hani şuralar birazcık fazla gibi ya, değil mi?
Ya şimdi gideceğim, Ruba ile buluşacağım. Saçma sapan bir saçla, arkası böyle yamuk yumuk.
<laughs> Bırak şurayı şöyle tut. Şöyle tut.
Kanka bak bir şey yapma tamam mı?
<laughs>
Bak düzgün kes.
Tamam.
Kanka çok girme. Ha, ense kalında daha sıkıntı yok.
Ah kanka.
İyi tamam. Bir şey gitmemiş, sıkıntı yok.
Kanka dur şimdi şurayı kaldır. Kaldır kaldır. Öteki tarafı kaldır. Oo burada çok varmış ha. Kanka.
Bunun intikamı gelecek bu arada.
Hayır.
Çok gidiyor mu?
Evet.
Yemin et.
Evet.
Harbi mi? Kanka. Oh.
Dur bakayım düzgün oldu mu? Tamam ya, bir şey yok bunda. Düzgün olsun kanka, ense tıraş.
Sadece ense tıraşı mı aldın şu an?
Kanka bir de şuralardan mı bir şey aldın?
Kanka favorilerimi elleme.
<laughs> Öyle mi kanka?
Kanka.
Kanka öyle mi? Öyle mi kanka?
Öyle kanka.
Kanka.
Kanka öldürürüm seni. Seni öldürürüm.
Anatomik saç kesimi yapıyorum.
Ne yapıyorsun oğlum?
Evet kanka bak şimdi temporal bölgen açık.
Tamam.
Kafanın arkası düz kanka. İyice düzelteyim ben onu.
Düzelt.
Düzelteyim kanka.
Çok girmezsin değil mi Mami? Mami çok girme. Mami çok girme. Mami. Bok gibi bir ense tıraşıyla çıkacağım ama. Kanka ne yaptın?
Kanka bir şey yapma.
Saçım gidiyor hissediyorum.
Tamam dur bir dakika. Bak aynada. Ben çekeyim mi?
Çeksene. Bu ne kanka?
Kanka bir şey yok.
Bu nasıl bir ense tıraşı oğlum?
Oğlum hiçbir şey yok ki.
Özürlüye benziyor.
Kanka biraz az oldu ya hani.
Ne azı kanka, daha ne keseceksin?
Kanka az oldu.
Ense kılımı aldın zaten.
Az oldu, az oldu, az oldu kanka.
Ne demek az oldu?
Kanka az oldu ya.
Ne demek az oldu? Ne yapıyorsun? Saçımı tutuyorsun şu an.
Kanka az oldu ya.
Ense kılımı değil.
Kanka ha ense kılı saç ne fark ediyor?
Ne demek ne fark ediyor? Salak mısın sen?
Oo ben bunu sevdim.
Mami.
Ben bunu sevdim kanka. Bir dakika ya. Toprak 2 mi 1 mi?
Korkuyorum ama bir.
Ama.
Kötü olan çıktı mı? O bir şey döndü. Kanka o büyük. Kanka. Kanka. Aa.
Toprak? Kanka?
Kanka burada yok. Aa. Kanka.
Al, al kanka.
Amına koyayım senin.
Al kanka koydum yere.
Az sikerim seni, oyun oynam. Kanka. Kodumun çocuğu. Aa.
Kanka sıkıntı yok ya. Kanka güzel oldu. Şey kasaya ödersin. Şey saçı hallettik, sakal yapayım mı bir de kanka?
Hadi gelmişken onları da bir alıversene kanka.
Ah kardeşim sakalsız ben bırakmıyorum buradan kimseyi. Sakalsız ben göndermem kimseyi. Böyle bir dayayım şuradan kanka.
Hiç mutlu değilim. Hiç mutlu değilim.
Kaldır kardeşim. Kaldır kardeşim, kaldır kaldır.
Amına koydum seni.
Oh oh kardeşim benim, yakışıklı kardeşim.
Sen kim amına?
İntikam intikam olmayacak oğlum. Gelmeyeceğim ki. Sen beni biliyorsun.
Bu videonun part 2'si gelecek Mamicobain.
Gelmez. Gelir. Gelmez kanka.
Bir daha gelmeyeceğim Mami'nin videolarına.
Kasaya ödersin.
Seni var ya döverim çocuk. Oğlum çenesi. Kafasına vuracağım ha. Aptal.
<laughs> Kasaya ödersin.
Ya hala kasayı ödersin diyor ya. Saçımı yıka.
Oo yat.
Oğlum. Ah soğuk, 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 soğuk.
Kardeşim. Kardeşim benim. Aslan kardeşim. Al.
Ah. Kanka böyle bir ah.
Ya bu ne kadar aptal bir çocuk ya. Allah için şu videoyu izlemeyin, like atmayın, prim vermeyin. Bu çocuğa da part 2'si ya da atın, part 2'si gelsin. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Ama ben Mami'nin saçının önünden almayı düşünüyorum. Bana acıdı diye acımadı da bu arada. Arkadaşlar o bu arada küçük gibi görünüyor olabilir.
Kanka arkası.
Bak şurası yok bak. Bak görüyor musun? Yok. Bu ne amına koyayım?
Kanka arkaya M çizdim.
<laughs> Ya siktir. Bak psikolojim bozuldu. Sinirden gülüyorum ya. Neyse. Üstüme bak. Üstüme bir bak.
Ya kardeşim bizim burada berber önlüğü yok.
Evet.
Kanka berberimizden mutlu musun?
Çok memnunum Mamicobain berberine. Borcumuz ne kadardı kaptan?
Ah 1800 TL anatomik saç kesme.
Anasının amıymış. Kadir Alkan o kadar.
Saçını yıkadım. Şampuan pahalı. <laughs> Kardeşim bir de sabun yıkadım.
Şampuan pahalı diyor. Saçıma su tuttu ya. Eyvallah kanka, sağ ol, teşekkür ederim.
Kanka bir de havlu verdim ya. Elinde havlu var. Değerini bil onun. Oğlum var ya ne güzel M oldu la.
Sağ ol.
Kardeşim ferahladın ama elin yüzün açıldı kardeşim ya.
Salak bir çocuk ya. Aynen kanka. Benim acilen berbere gidip saçımı düzelttirmem gerekiyor.
<laughs> Kanka buraya anca 3 kurtarır zaten. M çizdim ama.
Arkadaşlar Mami'nin videosuna geldiğine pişmanım. Ama siz abone olup like atmayı unutmayın. Like atarsanız bu videonun part 2'sini çeker. Part 2'sini çektiğinde intikam soğuk yenen bir yemektir. Sen göreceksin oğlum, saç kesme cezalı. O zaman öpüyorum size.
Part 2'ye toprağa önden gireceğim.
<laughs>
Önden tak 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 yapacağım.
Siktir git.
Aşağıda Instagram adreslerimizde Toprağın YouTube kanalı kartlarda var arkadaşlar. Öpüyoruz ikinizi de.
Kendinize iyi bakın.